Canım anneciğim, anneme güvenim sonsuz. Evde durulur mu onsuz? Oturma sofraya bensiz, çok sabırlı anneciğim. Çamaşır onların işi, bilmezler soğuğu kışı. Kurumaz gözünün yaşı, çok duygulu anneciğim. Anneme şiir yazarım, ondan uzakta gezerim. Korkarım onu üzerim, küsmez bana anneciğim. Gözünden yaşlar akardı, gece yarısı kalkardı. Işık yok çıra yakardı, hiç uyumaz anneciğim.
Ne kadar güzel.
Anneye karşı gelinmez, bedduası hiç alınmaz. Dünyada dengi bulunmaz, başlar tac anneciğim. Kucağında büyüdüğüm, ninni çalıp uyuduğum, çok kızışıp söylendiğim, üzgün bakar anneciğim. Sıcaktan tere boyanır, buna nasıl can dayanır? Ağlasam hemen uyanır, nenni çalar anneciğim. Yemeğinin ustasıdır, çocuğunun hastasıdır, içerinin postasıdır, hiç yorulmaz anneciğim. Bir annemi bir yarimi, kim tutar onun yerini? Elden alırsın birini, yuva kurar anneciğim. Adem Kılıç ikisine, köle olan kapısına, bakar mısın yapısına, beyaz saçlı anneciğim.